Herkese merhaba. Başarmanın Özgürlüğü sloganımız biliyorsunuz TOY Akademi olarak. Ama bu programın da özelliği Tevruz Abi ile Başarmanın Özelliği olarak başladık. Her programımızda bir konuk alıyoruz ve o kendi başarı hikayesini bize anlatıyor, bizle paylaşıyor. Bugün ise Furkan Başaran bizimle birlikte. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi sen de izledin daha önce programlarımızı. TOY Akademi'de böyle bir çalışmamız var. Sen Kabataş Erkek Lisesi'ni kazandın. LGS'de %0,1 miydi?
Evet.
Başarı oranı çok yüksek. Maşallah. Biz bu konu hakkında belki ana başlığımız bu, başarmak derken kastımız bu ama bunu özellikle şu an açıyorum. Çünkü insanlar başarı derken sadece puanla hemen ölçüyor. Ama benim en azından kendi kanaatim, başarı sadece puanla ölçülmez. Birçok yetenekli insanlar olabilir. Tarihten bu yana bunlar da görülmüştür. Bir nota sığdırmak olmaz. Ama nottaki başarısı derseniz buraya katılırım. İşte bunları beraber konuşacağız. Sen hikayenden bize ne anlatmak istersin Furkan?
Lise giriş sınavının çalışma süreci ilk başta ortaokulda başlıyor. Yani ortaokulun başında başlıyor. 5. sınıftan itibaren kendimi anlatırsam eğer 5. sınıftan itibaren düzenli çalışmayla ilerledi bu süreç. 5. sınıftan itibaren yine benim test kitaplarım vardı. Yine konu anlatımı kitapları alıp çalışıyordum. Yani her zaman düzenli, yani çok fazla değil ama düzenli çalışarak 5, 6, 7 derken 8. sınıfa kadar bu şekilde geldik. Tabii annemin de bu konuda çok desteği oldu. Yani bu ders programı konusunda vesaire ama yine de bu şekilde ilerledik yani. 8. sınıfa geldiğimizde tabii ki önceden de biliyorduk, hocalarımızdan duyuyorduk işte hani 8. sınıfa geldiğimizde bu sürecin olduğunu her zaman biliyorduk. Ve bu çalışmanın artacağından da haberimiz vardı. Bu şekilde 8. sınıfa geldiğimizde çalışmaya başladık.
Peki Furkan, çok güzel anlatıyorsun bu arada. Bölmek istemiyorum ama tecrübeyi kazandıktan sonra aktardığın cümleler bunlar doğal olarak.
Evet.
O zamana geldiğinde ilk başta bunların sen hedef koyduğun aşamada annenin yardımı olduğunu söyledin mesela.
Tabii.
Ama sen bunları nasıl hayatına tatbik ettin? Hani hikayenin başında benim en çok merakla beklediğim her öğrenci de bu mesela. Sen bunu nasıl içselleştirdin? Biraz buradan bahseder misin?
Tabii ben yine dediğim gibi 5. sınıfta hocalarım hep bana söylüyorlardı işte şu liselere gidebilir, bu liselere gidebilir, işte bana söylüyorlar her zaman. Ve bu çalışma sürecini her zaman şeyi düşündüm. Yani bu sınava çalışacağız, bitecek ve bundan sonra yeni bir işte okula gideceğiz, yeni bir güzel bir liseye gideceğiz ve her zaman o seviyemizde o lise bulunacak, yani o kaliteli liseler dediğimiz kalburüstü liselere gideceğimiz zaman bu her zaman bizim için iyi bir avantaj olacak. Yani, aynı zamanda iyi bir lise, iyi bir üniversite demek. Bu sebepten dolayı hep bunu düşündükçe o beni tatmin etti yani sonunda kazandığım şey.
Bunu ben hep düşünüyorum. Kendi hayatımda da düşünüyorum. Böyle bir şeye çıkamazsam, kendi motivasyon gücümü bulamazsam hemen onu yaparım. Ya bir şekilde bu geçecek ama acı bir şey yaşıyorum o zaman. Belki çok zor bir şeyden geçiyorum ya da çok güzel bir şeyden de geçiyor olabilir o anki sürecim. Hep hemen şunu söylerim. Derim ki yani bu eninde sonunda geçecek. Ya bunu demek bile daha eninde sonunda geçecek. Aa, geçecek mi? Bir şeyin geçecek olduğunu bilmek sana zaten bir motivasyon kaynağı.
Evet.
Bunu öğrencilerde hani hiçbir şey anlamasını ben beklemiyorum. Hep onu söylüyorum. İşte sana güzel okullar olacak, işte hayatında, kariyerinde şöyle olacak, güzel yerlere geleceksin. O zaman o çocuğa belki çok etkilemiyor o cümleler. Hani bir ödül koyma gibi oluyor. Ama ne zaman ki bunlar geçecek, sen bunlardan kurtulacaksın dediği zaman o zaman aa geçecek mi deyip hemen çalışmak gibi bir şey oluyor. İlkokulda bu çok işliyor mesela.
Evet.
Ortaokulda da. Eminim herkes ilk kaynak, motivasyon kaynağı buradan başlıyor. Sonrasında ne yaptın? Disiplin koydun, hedefini oturtturdun. Baştan Kabataş mı demiştin?
Yok, ben öyle düşünmedim. Şahsen ben %0,1'lik dilime gireyim. Bundan zaten okulları araştırmıştım. O başka bir konu ama yani ben bu dilime gireyim dedim. Bundan sonrasında yani bu kendimi içime şey yapayım. Hani her okula girebiliyorum diye düşüneyim. O zaman seçeyim hangisine gideceğimi.
Çok güzel.
Yani bazılarında şey oluyor mesela, böyle hedefi koyuyorsun, illa bu okula gideceğim diyor, gidemiyor, başka bir okula gidiyor. Bu onun için sıkıntı olabiliyor. Ama ben yani bu şekilde düşünmedim. Dedim ki en yüksek alabileceğim puanı alayım. Buna göre okullara bakarım. Hangisini istiyorsam onu seçeyim diye düşündüm ve Kabataş'ı seçtim ve çok memnunum yani. Kabataş dışında İstanbul Erkeği düşünmüştüm. Yani Kabataş veya İstanbul Erkek diye düşünmüştüm ama daha sonrasında İstanbul Erkeğin eğitim sistemi Alman milli eğitimine göre bağlı olduğu için Kabataş'ın benim için daha iyi bir seçenek olacağını düşündüm.
Peki bu süreçte sıkılmalar oldu. Hep geçecek demedin herhalde. Bir şeyler de koymaya, onu besleyecek şeyler koymaya başladın.
Tabii.
Bir hobin var mıydı? Sosyal faaliyetlerin devam ediyor muydu?
Şöyle hobi anlamında kitap okumaya çok önem verdim. Çünkü hocalarımız hep söylüyorlardı, kitap okumak gerçekten yeni bir stil sorularda, yeni milli eğitimin yeni sorduğu sorularda çok önemli bu. Kitap okumak diyebilirim yani bu hobi olarak. Onun dışında çok sıkıldığım zamanlar gidip sahile yürüyüş yapıyordum. Bu çok iyi geliyordu yani akşamları özellikle.
Arkadaşlarla mı yürüyordun?
Genelde ailemle yürüyordum çünkü arkadaşlarımın da çok büyük bir çalışma temposu içindeydi. Benim arkadaş grubum da öyle, çok çalışıyorlardı onlar da. Ama yine dediğim gibi bu çalışma temposundan kastım ya benim çalışmam yine işte yine görüyordum ben işte bilmem günde 300-400 soru çözmüş vesaire, böyle değildi yani. Önceden düzenli şekilde yani 5. sınıftan itibaren düzenli şekilde oturttuğum için bunu artık yani son sınıfa geldiğim zaman bu bende pek bir sıkıntı uyandırmadı ve daha çok fazla çalışmama gerektirmedi. Yine çalıştık tabii ki ama oturayım da başından hiç kalkmayayım gibi olmadı tabii.
Ortak hedeflerde olan arkadaşlıklarda beraber sosyal faaliyetlerde de birleşiyorsunuz. O da çok güzel bir şey.
Tabii. Evet.
Özel bir ama branşta çalıştığın bir şey var mıydı?
Önceden tabii ha, ne üflüyordum bir ara ama sonrasında bırakmak zorunda kaldım.
Resim olur, müzik olur, spor olur.
Daha öncesinde gitar çaldım ilkokuldayken.
Vay, çok güzel. Bu süreçte de tamamen her şeyi bıraktın ama sahilde yürümek gibi, işte kitap okumak, bunlar hep devam etti.
Kitap okumak. Tabii.
Bir kahveden yudumlayalım ben de çünkü Furkan ben şunu soracağım sana. Her şeyi bir yana bırakalım şimdi. Abi aslında bütün mesele şu diyebileceğim bir şey var mı? Senin özelinde bu tabii herkese uymayabilir.
Yani bütün mesele hedefine ulaşmaya çalışmak. Hedefine ulaşırken ki o sonunda aldığın hazzı zaten düşündüğün zaman, yani böyle geleneği olan, tarihi okulan bir okula gideceğini düşündüğün zaman bu seni zaten Çok iyi tatmin ediyor ve düzenli çalışma başarının anahtarı gibi bir şey yani bence.
Ortaokul nerede okumuştun?
Ortaokul özel bir okul.
Onun faydasını gördün mü? Ne diyorsun? LGS'ye hazırlanmanda bir düzen diyorsun ya, disiplin diyorsun ya.
Hı hı.
Onunla alakalı bir faydası oldu mu?
Ya her özel okula okuyan çocuk da hani böyle iyi okullar kazanamıyor ama tabii benim öğretmenlerim çok destek oldu. Öğretmenlerimin yani desteği bu konuda bana gerçekten çok iyi oldu. Onlardan çok memnun kaldım yani.
Yani şunu irdelemek istiyorum. Abi baksana ortaokul özel okulda okumuş zaten. O kazanmayacak da ben mi kazanacağım diyen maalesef olabiliyor arkadaşlar. Haklı tarafları da var ama herkesin öyle olsaydı bütün her özel okuldan değil mi mezun olan kazanırdı.
Evet. Katılıyorum tabii ki. Yani bizim Kabataş'ta şu an zaten devlet okullarından gelen bir sürü arkadaşım var yani. Sizin dediğiniz gibi bazıları düşünüyor işte özel okula gidiyor zaten. Bu sebepten dolayı işte özel okuldan gerekli takviyeleri, dersleri alıyor. Bu sebepten dolayı buralara geliyor gibi değil yani. Kabataş'taki çoğu öğrenci devlet okulundan gelen bir sürü öğrenci var yani. Bu diğer okullarda da öyledir eminim ki. Yani her şey insanın kendisinde başlıyor bitiyor yani. Stresim olduğu zamanlarda annem çok destek oldu tabii. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Lütfen direkt hatta söyle, anneciğin senin
Evet. Çok teşekkür ederim anneciğim ve hocalarım, çok teşekkür ediyorum sizlere.
stres yönetiminde çok faydası oldu.
Evet tabii. İşte o dediğim gibi hani o ya az önce dedim, çok streslendiğimde hep sahile gidip yürüyüş yapıyorduk. Annemle yapıyorduk, işte teyzemle vesaire gidiyorduk. Yani bu çok iyi geliyordu zaten bana yani. Annem zaten hep stres yönetiminde şu şekilde diyordu bana. İşte sen ilk başlarda sen elinden geleni yap. Bundan sonrasında zaten sen hani başaramasan bile ben zaten biliyorum senin çalıştığını. Bu benim için hiçbir sıkıntı değil diyordu zaten. Ben de her zaman bunu düşündüm. Çalıştıktan sonra sınava gittiğimiz gün de annem çok rahattı. Ben de çok rahattım. İşte şey diyordu, ben biliyorum sen çalıştın zaten. Sen elinden geleni yaptın. Gerisini de işte sınavda halledeceksin. Gerisi nasip diyordu her zaman. Bu beni gerçekten çok motive etti.
Peki Furkan, denemeler çözüyor muydun dışarıdan ekstra? Yetmedi bir kitap, kitap bulun, kaynak bulun bana.
Öyle yok, o kadar fazla deneme çözmedim şahsen. Okulumuzda olan denemelere giriyordum. Onun dışında deneme alıp yani dışarıdan aldığım denemeyi alıyordum ama denemeyi deneme olarak soru olarak çözmüyordum. Yani o da sınava bir ay kala vesaire hani normal soru gibi çözüyordum. Çünkü bu sorular daha zor olduğu için genel anlamda tüm konuları kapsadığı için o çok faydalı oluyordu ama ayrıyeten denemeleri şu kadar net yapayım, bu kadar net yapayım diye bir şeyim olmadı hiçbir zaman. Sadece okulda yapılan denemelerde hep şeye dikkat ettim. Yani boş bıraktığım sorular oluyordu. Bunları her zaman hocalarımın üstüne çok düşüyorduk yani. Bunu nasıl yapabilirsin, nasıl çözüm yolu? Hep buna düştük yani. Denemelerde yapamadığım sorular. Çünkü bu çok faydası oldu. Denemede yapamadığım soruların üstüne gide gide artık zora alıştığım için LGS'ye girdiğimde gerçekten çok kolay geldi yani.
Başarılı arkadaşlarımızın hepsi burada söylüyor zaten. Boş soru bırakmıyoruz.
Evet.
Üzerine düşüyoruz.
Tabii.
Çok güzel. TEOG ve LGS için bir karşılaştırma Söylüyor arkadaşlar. Ben de yeni yeni öğreniyorum sayenizde. O dönemde olsaydı işte daha yapardı, öbürü diyor ki LGS'de. O konuda ne demek istersin? Bir karşılaştırma yapmak gerekirse.
Şöyle ki yani TEOG'da 16 bin tane birinci çıktı. Bizim girdiğimiz dönem LGS'de yanlış hatırlamıyorsam 600 bine çıktı yani. Arasında çok uçurum fark var. TEOG'da bilgi anlamında soru sorarken mesela işte işlem soruyor, bunun cevabını istiyor. Ama LGS'de böyle değil. LGS'de daha çok yorum ağırlıklı sorular olduğu için yani kocaman bir sayfa soru veriyor. Bunun üzerinden hatta 2-3 tane soru veriyor.
Evet gördüm.
Buna göre cevaplıyorsunuz. Yani bu konuda LGS tabii ki daha zordu ve daha eleyiciydi yani. Bu aslında başarılı öğrenciler için iyi bir şey eleyici olması.
Hangisi iyi sistem açısından? Yani başarılı bir öğrenciden bu mukayeseyi duymak istiyorum ki bize de bir fikir olsun. Bu sistem güzel mi? Yeni nesil eğitim deniliyor işte LGS formatı.
Ya şöyle bir şey, sınav sisteminin her zaman değişmesi ki bu çok büyük bir sıkıntı. Her zaman değişti. TEOG geldi, LGS geldi, sonra her zaman hep konuşuluyor işte bu gelecek, bu gidecek. Bu gerçekten kötü bir şey. Öğrenciler için kötü bir şey. Çünkü çalışacaklar, bir önceki sınava göre çalışıyorlar. Hani orada ne çıktı ona göre bu sıkıntı oluşturabiliyor. Ama LGS şöyle diyeyim, başarılı bir öğrenci için daha iyi. TEOG'da yani az bir şey çalışan bile yapıyordu ama LGS'de yani sadece hak eden yapabildiği için bu gerçekten güzel bir şey yani.
Peki bahane olmaması açısından söylüyorum. Bugün başka bir şey de olabilir. Ya seneye açıklayabilirler ki başka bir sistem olacak diyebilirler.
Hı hı.
Hiçbir bahanesi yok. Şunu yaparlarsa istediği formatta gelsinler tabiri caizse. Hani ne önerirsin?
Yani başka bir formatta mesela kendim için söyleyeyim. Başka bir formatta gelseydi de ben yapabileceğime inanıyorum. Çünkü zaten yüzde...
İşte neden?
Evet, neden? Çünkü şöyle diyorum, şöyle dedim, 0,1'lik dilime girdim dedim. Puan söylemedim hani fark ettiyseniz. Yani bu zaten benim yerimi belli ediyor yani. Ve başka bir sınav olsaydı yine de hani yine herkes yapamayacaktı ve yine herkes yapabilecek daha kolay ama benim hani sıralamam her zaman aynı şekilde gidecekti yani.
Çünkü Furkancığım bitirirken denemeler, sınavlar bunlar hep hayatta olacak. Sen hayatında güzel bir başarı hikayesi koydun şimdiden ama yolun devam ediyor. Hedeflerinde üniversite var illaki. Şimdiden belli mi?
Şimdiden belirlemedim çünkü hem sayısal hem eşit ağırlığa yatkınlığım olduğu için yani bunu daha belirlemedim bu sebepten. Şu an Kabataş'ta benim ikinci yılım, bir yıl hazırlık okudum. Bir şu anda 9. sınıf okuyorum. Ya bu sebepten dolayı daha belirlemedim. Seneye kadar muhtemelen kafama oturur.
Hayranlık olarak bir meslek grubundan seçtiğim bir şey var mı? Hani olur ya küçükten beri ben işte doktorluğa özenirim ya da avukatlığa.
Hı. Şöyle küçüklükten beri ben ya siyaset ya da uluslararası ilişkiler okumak istiyordum ama tabii şu an o fikirlerimi bilmiyorum yani tam oturtmadım tabii.
Evet, yeni başkan adayımız geliyor. <laughs> Ama neden olmasın? Ben o şeyi sende çok çok fazlasıyla görüyorum bu yaşlarda.
Yani.
Bunlar belli olur. Kıvrılacağı, eğileceği, büküleceği yaşlar bunlar. İnşallah Allah gönlündekine göre ve senin için hayırlı olanı versin.
Amin inşallah.
Furkancığım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Annene teşekkür ettin, hocalarına teşekkür ettin. Onlarla çok güzel vakitler geçirdin. Allah onlarla olan beraberliğinde daim eylesin. Başarılarının da devamını diliyorum. Tekrar yeni bir başarı öyküsünde seni duymak üzere elveda diyorum.